Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Mustafa Arıkan. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün karşıda görmüş olduğunuz yaylamızın üstünde bulunan koca yelek, yazın belli bir zamanında otun yeşil kaldığı bir alandı. Koyunlarımızı orada otlattıktan sonra bugün itibariyle yayladan Tufanbeyli'ye, ilçeye dönüş yapıyoruz. Biçerler girdi, ekinleri biçiyorlar. Buraların da otu ne kadar olsa geçti, vakti geldi artık. Yaylamızın otları bozardı. Yükseklerde ot var, yok değil ama bu görmüş olduğumuz mesafeyi yürüyerek çıkıyor koyunlar. Yani hiç yayılmadan, otlamadan çıkıyorlar. Çünkü buranın otu güney olduğu için çabuk geçti. Tabii bu güney alanı atlattıktan sonra arka kuzey taraflar olsun, yüksek sivrinin başları olsun. Oralardaki taplaklarda şeyler güzel. Otlar güzel, yeşil hala. Ama biraz da ekinler biçildikten sonra frezlerin içerisinde kelle yayılır koyun. Orada da zorluk çekmez belli bir zaman. Tabii kelle işi bittikten sonra o kenarlarda kalanlar, yere dökülenler falan, o olay bittikten sonra ister istemez koyun sıkışır. Ondan sonra da artık bir çaresine bakacak. Bir tarafa geçer gider mi? Yok. Oralarda ufak tefek sap mı yer? Onu da zaman gösterecek. Bakacağız. Şimdilik yola düştük. Tufanbeyli'ye doğru gidiyoruz. Gece karşımızda görmüş olduğumuz Karaçat Dağları'nın, Kızılağ Dağları'nın başlarında yatar. Oradan sabah ışırken Allah izin verirse eve ineriz diye düşünüyor. Tabii bu arada gece göç yolunda bizi ne bekliyor, neler bekliyor onu bilmiyor. Yolda kurt saldırısı olur mu? Yoksa arkada kalıp bölünme işi olur mu? Zayiatımız olur mu? Kurbanımız olur mu? Ona da elimizden geldiği kadar dikkat edecek tabii. Şu anda yola düştük. Şimdi bu ormanın içerisinden geçecek. Buraya kararmadan geçmemiz lazım. Şu anda saat 20 20.12.
Artık buraya karanmadan geçmenin bir çaresine bakacak. O yüzden biraz hızlı hareket etmemiz lazım. Koyunları toparlayıp ormanın içerisinden hızlı bir şekilde uzaklaşmamız lazım. Yoksa hem burada kurt olayları çok olur hem de karanlıksa burada koyunun bölünme olayları çok olur. O yüzden burayı hızlı bir şekilde geçmemiz lazım. İyi seyirler arkadaşlar. Devamı gelecek videomuzun.